Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Arkadaşı yapıştırıyoruz. Kim bu? Klimacı. Şöyle vücudum böyle kalsın. Kolum böyle kalsın. Aynen. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.
Gelmeyin, fena yapıştırıyor.
Bizim görevimiz yapıştırmak. Arkadaşlar, alışveriş yapmak isteyenler, bayram öncesi gelmez bu arada. Önceden söyleyeyim. Bayramdan sonra gelmesini istiyorsanız profilimin altındaki Shopier linkine giriyorsunuz. Oradan sipariş veriyorsunuz. Geliyor. Mesajlara cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Yani öyle zevkimden cevap vermemezlik yapmıyorum. Bazıları dediği gibi hani çok şey burnu büyüdü falan diyorlar ya. Onlar gibi değilim. Alakası yok. Çok yoğun mesaj var.
Hiç alakası yok. Burnu hala küçük.
Burnum büyük ama burnum büyümedi.
Yok, aynı yani.
Kalkmadı, burnum kalkmadı.
Tek kalkmayan burun olmasaydı.
Burun kalkmadı. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.